Bu manavdan A kilogram domates ve B kilogram salatalık alan müşteri toplam kaç T L öder? Domatesin kilogramı A ve salatalığın kilogramı da B olarak verilmiş, B T L olarak. A kilogram domates alan bir müşteri B kilogram salatalık alan bir müşteriden dört A eksi B T L fazla ödemiştir. Bu durumda A çarpı A eksi B çarpı B eşittir dört çarpı A eksi B şeklinde olacaktır. Buradan da A'nın karesi eksi B'nin karesi eşittir dört çarpı A eksi B değeri elde edilir. A kare eksi B kare A eksi B çarpı A artı B şeklinde olup dört çarpı A eksi B geldi. A eksi B'ler sadeleşti. A artı B toplamı dört olarak elde edilir. Bu elimizde bulunsun. İkinci ifadede B kilogram domates ve A kilogram salatalık alan müşteri altı T L ödemiştir. Bu durumda A B artı B A eşittir altıdan iki A B eşittir altı olacaktır. A B'yi üç olarak elde ettik. A artı B'nin karesini aldığımızda A kilogram domates ve B kilogram salatalık alan müşteri dediğinden A kare artı B kare değerini sordu bize. Buradan da A'nın karesi artı iki A B artı B'nin karesi gelecektir. A artı B'yi dört olarak biliyoruz. dördün karesi eşittir. A'nın karesi artı B'nin karesi artı iki çarpı üç olacaktır. on altı eşittir. A'nın karesi artı B'nin karesi artı altıdan on eşittir. A'nın karesi artı B'nin karesi elde edilir. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Murat ile Hamza'nın dördüncü karşılaşmaları üç yüz metre levhasının hizasında olduğuna göre Murat'ın hızının Hamza'nın hızına oranı kaçtır? Burada hızlı olan Hamza olmuş olsaydı ters istikametlerde gidecekleri için ilk karşılaşmaları iki yüz metre levhasında olmuş. Murat'ın hızına iki V dediğimizde Hamza'nın hızı bir, iki, üç, dört V olacaktı. Oranları da iki bölü dörtten bir bölü iki olarak elde edilecekti. Böyle bir seçenek olmadığı için hızlı olan Murat olur. Hızlı olan Murat olacaktır. Dolayısıyla son karşılaşmaları, yani dördüncü karşılaşmaları üç yüz metrede gerçekleşmiş. Burada Murat'ın hızı için baktığımızda Murat'ın alacağı yol ilk karşılaşmada Murat sekiz yüz metre yol alacaktır. Hamza da bir, iki, üç, dört yüz metre yol alır. Bundan sonraki karşılaşmalar için baktığımızda Murat sekiz adım giderken Hamza dört adım gidecektir. Yani yarısı kadar gidecektir.
Bu durumda dördüncü karşılaşmalarına kadar üç kez turlar Murat. Burayı üç çarpı altı yüz olacaktır Murat'ın hızı. Artı ilk karşılaşmalarından yüz metre daha fazla gidecek. Dolayısıyla yüz metre daha eklediğimizde hızı bin sekiz yüz olarak gelecektir. Aynı sürede aldıkları için bin sekiz yüz T olacak. Bu aldıkları yol olur. Yine Hamza'nın aldığı yola baktığımızda üç kez Hamza turlamış olacak burayı. dört yüz çarpı üç artı ve Hamza bulunduğu noktadan üç yüze kadar beş yüz metre daha gidecektir dediğimizde buradan da bin yedi yüz metre olarak elde ederiz. Burası bin dokuz yüz olacak. yüz eklediğimizde bu durumda aynı sürede aldıklarından bin dokuz yüz T bölü bin yedi yüz bölü T olduğundan T'ler sadeleşecek. Hızlarında bin dokuz yüz bölü bin yedi yüz elde edilir. Sıfırları da sadeleştirdiğimizde on dokuz bölü on yedi oranı elde edilecektir. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. İfadelerinden hangileri doğrudur? Karışımın ne kadar olduğuna bakalım. Malzemelerin hepsi bin gram olarak gelmiş. Bu karışımı oluşturmak için bin gramda su ekleneceğinden karışım iki bin gram olarak elde edilir. Birinci ifadeye baktığımızda bu karışımın ağırlığıdır. Karışımın yüzde onu armuttan oluşur dediğinden armut iki yüz gramdır. iki yüz bölü iki bin dediğimizde bir tane sıfır atalım. iki ile de sadeleştirirsek on bölü yüz değeri elde edilir. Birinci ifademiz doğru oldu. İkinci ifademize baktığımızda karışıma beş yüz gram daha su katılırsa yaban mersini oranı yüzde on iki olur. beş yüz gram daha su katıldığında iki bin beş yüz gram olacaktır. Yaban mersininin gramını da üç yüz olarak vermiş. Bu durumda sıfırları sadeleştirirsek üç bölü yirmi beş değeri gelecek. Paydayı yüz yapmak için dört ile çarparsak pay ve paydayı on iki bölü yüz değeri elde edilir. yüzde on iki değeri oldu. İkinci ifademiz de doğru olur. Üçüncü ifademize baktığımızda su hariç her bir malzemeden yüzer gram fazla ve altı yüz gram maydanoz katılırsa karışımdaki greyfurt oranı yüzde on olur dedi. yüzer gram kattığımızda bin grama dört yüz gram daha katılacaktır. dört tane malzeme var çünkü su hariç altı yüz gram da maydanoz katıldığında. Buradan iki bin gram kuru malzemeler olacak. Ve bin gram da suyu koyduğumuzda buraya yeni karışımımız üç bin gram olur. üç bin gram bölü greyfurt iki yüzdü.
yüz daha ekledik. üç yüz gram olacaktır. Birer tane sıfır atalım. otuz bölü üç yüz olacak. üç ile de sadeleştirdiğimizde on bölü yüz oranı elde edilir. Üçüncü ifademiz de doğru olur. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. A B bölü A C oranı kaçtır? Bu durumda sola doğru giderken B C'yi bulabiliriz. A ve B noktalarına varış süreleri eşit olduğundan T süreyle varsınlar. Hızları için baktığımızda on artı sekiz eksi altı dediğimizde on iki T olacaktır B C arası. Yine ters tarafa gittiğinde T çarpı sekiz artı altı eksi ondan dört T olarak elde edilecektir. A B uzunluğumuz on altı T olurken A C uzunluğumuz dört T olacaktır. Oran dörde eşit olur. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Kar yüzdesi en fazla olan ürün aşağıdakilerden hangisidir? Maliyetleriyle satış fiyatlarının oranlarını vermiş. Bu durumda maliyet satış fiyatından ne kadar küçük olursa kar da o kadar fazla olacaktır. Kravata baktığımızda aradaki fark on üçtür. Pantolonda üç, cekette yedi, gömlekte bir ve kazakta dörttür. Kravatta kar yüzdesi daha fazla olur. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Yarış tamamlandığında üçüncü ve ikinci arasında on iki saniye fark olduğuna göre yarışı birinci bitiren kaç saniyede bitirmiştir? Kelebek stilde Asya V, Burcu beş V, Ceyda V hızıyla ilerlemiş ve elli metrelik yol gidecekler. Bu durumda aldıkları süre elli bölü V, elli bölü beş V, elli bölü V şeklinde olacaktır. Kurbağalama stilinde Asya iki V hızıyla, Burcu V hızıyla, Ceyda da V hızıyla gittiğinden yirmi bölü iki V, yirmi bölü V ve yirmi bölü V olacaktır. Serbest stilde otuz bölü V, otuz bölü iki V ve otuz bölü V şeklinde gidecek. Bunlar aldıkları sürelerdir. Bu durumda elli bölü V artı yirmi bölü iki V artı otuz bölü V ifadesine baktığımızda sadeleştirirsek iki ile on değeri gelecektir. Buradan doksan bölü V sürede olur. T Asya diyelim. T Burcu dediğimizde on bölü V artı yirmi bölü V, beş ile sadeleştirdik ilkini, artı on beş bölü V şeklinde olacaktır. Buradan da kırk beş bölü V değeri elde edilir. Ceyda için T C dediğimizde elli bölü V artı yirmi bölü V artı otuz bölü V olacaktır. Buradaki yüz bölü V sürede gider. Dolayısıyla Burcu birinci olmuştur. Asya ikinci, Ceyda da üçüncü olmuştur. Üçüncü ve ikinci arasında on iki saniye fark olduğundan yüz bölü V eksi doksan bölü V eşittir on iki dediğimizde on bölü V eşittir on iki olacak. V'yi on bölü on iki şeklinde elde edebiliriz. Buradan da sadeleştirdiğimizde beş bölü altı değeri gelecektir. V'yi yerine yazarsak T A değerini buluruz. Buradan T B'yi istedi bizden. T B değerinde kırk beş bölü beş bölü altı şeklinde yazdığımızda kırk beş çarpı altı bölü beş olacaktır. beş ile kırk beş sadeleştirdiğimizde dokuz gelir. dokuz kere altı da elli dört olacaktır. elli dört saniyede Burcu yarışı bitirir. Doğru seçeneğimiz E seçeneği olur.